Bu gerizekalılar televizyonu canlı önüne koyuyorlar he. Vallahi salaklar bunlar. Bilmiyorum ya. Ya şey gelirse cin çarpılırsak lan. Ya saçmalama, cin çarpılması diye bir şey yok lan. Hadi şu gerizekalılığı soyalım. Kim bana gerizekalı dedi? Gene şahsın dükkanı şurada değil mi la? Hı? Lan! Astır. Gerizekalı. Kötüye benziyor bak işte ama maalesef kızınız ölüyor. İskeletini ağzına sıçmışlar ve her yerini tümüne yapmışlar. Anam, bunun hayatta kalması imkansız bana kalırsa. Yapabileceğiniz bir şey yok mu doktor? Maalesef yok. Kim bana gerizekalı dedi? Kimse demedi. Bu kimdi ya? Ben kimle konuşuyorum Allah aşkına? Neyse. Ne oluyor lan? Birdenbire kan tıkanıklığı açılmaya başladı lan. Vücut koronadan kurtulmaya başladı. Ne oluyor? Gerizekalı birisi. Kızınız koronadan tamamen kurtuldu. Bu bir mucize. Bu bir mucize. Yaşasın.